Merhaba aşklarım, canlarım. 13 Ekim haftalık burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Enerjimiz tamam, keyfimiz yerinde çünkü gökyüzünde yine harika hareketlenmeler var.
Evet, bu haftada gezegenler bize fısıldıyor, yol gösteriyor. Bakalım hangi mesajları alacağız özellikle sevgili boğalar için.
Hemen konuya dalalım o zaman. Gelelim boğa ve yükselen boğa burçlarına. Canım boğalar, güzellerim, bu hafta size hangi enerjiler bekliyor? Gelin birlikte bakalım. Hazır mısınız tatlı boğalar?
Hazırsak başlayalım. Bu hafta senin için sevgili boğa oldukça hareketli. Günlük koşturmaca, iş hayatı, sağlık.
Evet, bir de kariyer hedefleri, ilişkilerde denge falan hep gündemde sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Özellikle yönetici gezegenin Venüs'ün teraziye geçişi var. Bu kişisel düzeyde bir enerji değişimini tetikliyor. Onu hissedebilirsin.
Venüs teraziye geçiyor dedin. Bu ne zaman oluyor ve tam olarak ne anlama geliyor bizim canım boğalar için?
13 Ekim'de, yani hemen haftanın başında. Venüs senin yönetici gezegenin olduğu için bu geçişler seni doğrudan etkiler. Terazi burcuna geçince de senin 6. evine yerleşiyor.
Altıncı ev. Yani günlük hayat, iş, sağlık evi miydi o?
Evet, tam olarak o. Günlük rutinlerin, çalışma ortamın, sağlığın, hatta evcil hayvanların bile bu evin konusu. Venüs buradayken bu alanlarda daha fazla uyum, denge, güzellik arayışına giriyorsun.
Anladım. Yani çalışma masamı bir toparlayayım, ofise belki bir çiçek alayım ya da ne bileyim daha sağlıklı beslenmeye başlayayım gibi istekler artabilir mi?
Kesinlikle. Hayatındaki o küçük pürüzler, uyumsuzluklar daha çok gözüne batabilir. Çalışma ortamındaki bir gerginlik, sağlığını biraz ihmal ettiysen o durum, bunlar seni rahatsız edebilir.
İyi tarafından bakarsak bu rahatsızlık aslında bir motivasyon kaynağı o zaman. Daha iyisi için harekete geçme isteği.
Aynen böyle. Daha estetik bir ortam, iş arkadaşlarıyla daha diplomatik, uyumlu ilişkiler kurma isteği, sağlığına daha çok özen gösterme, bunlar için harika bir zaman.
Ama aşklarım dikkat. Şimdi Venüs terazide denge ararken acaba fazla mı verici oluruz? Hani hayır diyememe durumu.
İşte orası çok önemli bir nokta. Denge arayışı bazen kendi ihtiyaçlarından ödün vermeye kadar gidebilir. Özellikle 14 Ekim'de Venüs'ün Neptün'le bir karşıt açısı var.
Of, Neptün işin içine girince işler biraz bulanıklaşır genelde, değil mi? Karşıt açı da gerilim yaratır.
Evet, Neptün hayaller, idealler ama aynı zamanda siz, belirsizlik, hatta yanılsamalar demek. Bu karşıtlık iş hayatında veya sağlık alışkanlıklarında gerçekçi olmayan beklentilere yol açabilir.
Mesela nasıl bir yanılsama olabilir?
Şöyle düşün, aman ağzımızın tadı bozulmasın diye her şeye evet diyebilirsin. İş arkadaşlarına yardım edeyim derken kendi işlerin aksayabilir, kendini aşırı yorabilirsin.
Ya da bir iş teklifi gelir, kulağa muhteşem gelir ama detaylar aslında o kadar da parlak değildir.
Ya da başlanan bir diyet spor programı falan çok iddialıdır ama sürdürülebilir değildir belki. Fedakarlıklar da boşa gidiyor gibi hissedilebilir mi?
Tam olarak bu. Bu kadar fedakarlık fazla mı diye sormanın tam zamanı aslında. Özellikle iş arkadaşlarıyla ilişkilerde sınırlar çok çok önemli hale geliyor. Uyum, kendini feda etmek demek değil.
Anladım canım dinleyicim. Yani eğer bir teklif gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa durup bir düşünmek, detayları didiklemek lazım. Gerçekçi olmak şart.
Kesinlikle. Ayakların yere sağlam bassın bu dönemde. Peki gelelim kariyere. Orada da çok önemli bir gelişme var.
Oo, nedir o? Güzel bir haber mi?
Bence güzel haber. Plüton Kova burcunda ileri hareketine başlıyor. Bu da 14 Ekim'de. Ve senin 10. evinde oluyor bu.
10. ev, kariyer, toplumsal statü, hedefler evi. Plüton'un ileri hareketi ne demek oluyor orada?
Plüton dönüşüm gezegeni biliyorsun. Güç, yeniden doğuş, bir süredir geri hareketteydi. Yani sanki enerji biraz içe dönüktü. Belki bazı şeyler yavaşlamıştı o alanda. Şimdi ileri harekete geçmesiyle o alandaki enerji tekrar ileriye doğru akmaya başlıyor. Duraksama bitiyor.
Harika. Yani bir süredir kariyerinde bir tıkanıklık hissediyorsan, canım boğa, bir proje beklemedeyse, hedeflerinle ilgili bir belirsizlik varsa, şimdi işler hızlanıyor, ileriye doğru bir ivme kazanıyor mu diyorsun?
Aynen öyle. Yeni bir kariyer yönü belirebilir, bir terfi gündeme gelebilir, üzerinde çalıştığın önemli bir proje nihayet meyve vermeye başlayabilir. Hatta emekliysen bile bu senin toplumdaki rolün, itibarın, hayat amaçlarınla ilgili bir ilerleme, bir netleşme getirebilir.
Bu aynı zamanda kendi gücünü eline almakla da ilgili değil mi? Otoriteyi sahiplenmek.
Kesinlikle. Plüton 10. evde ilerlerken sana direksiyona geç diyor adeta. Kendi yolunu çizme, otoriteni ortaya koyma gücü veriyor. Kendine olan güvenin artabilir.
Peki ya patronlarla, yöneticilerle olan ilişkiler? Hani bazen toksik durumlar olabiliyor.
İşte Plüton bu dinamiklerle yüzleşmek ve onları dönüştürmek için de bir fırsat sunuyor. Artık sana hizmet etmeyen, seni aşağı çeken güç ilişkilerini değiştirme cesaretini bulabilirsin. Bu bana iyi gelmiyor deyip gereğini yapma zamanı olabilir.
Güçlü bir enerji gerçekten. Peki hafta ortasında başka neler var? Sürprizlerden bahsetmiştik sanki başta.
Evet, tam da bu Plüton hareketinin olduğu günlerde 14-15 Ekim civarı Venüs çok güzel açılar yapıyor. Hem senin burcundaki Uranüs'le hem de o kariyer evindeki Plüton'la uyumlu açılar bunlar.
Üçgen açı dediğimiz türden destekleyici yani.
Venüs, Uranüs, Plüton bu üçlü ne getirir? Kulağa heyecanlı geliyor.
Şöyle düşün, Venüs'ün denge arayışı, iş, sağlık alanında, Uranüs'ün ani sürprizli özgürleştirici enerjisi senin kimliğinle ilgili ve Plüton'un kariyerdeki dönüştürücü gücü bir araya geliyor.
Vay! Somut olarak ne olabilir mesela? İş yerinde ani bir iyileşme mi? Ya da belki para, Uranüs benim burcumda olduğu için finansla da ilgili olabilir mi?
Olabilir tabii. Günlük rutinlerinde, çalışma şeklinde ani ve olumlu bir değişim yaşayabilirsin. Belki daha esnek bir çalışma düzeni, beklenmedik bir finansal fırsat veya kariyerinle ilgili güzel bir haber de gelebilir. Hatta bir iş arkadaşınla ilgili ya da sağlığınla ilgili ani bir farkındalık, bir aydınlanma bile olabilir.
Harika. Ama genelde böyle güzel akışların yanında bir de aman dikkat noktası olur ya. Var mı bu hafta öyle bir şey?
Olmaz mı? Var tabii. Tam bu güzel enerjilerin ardından Cuma günü 17 Ekim'de Güneş ile Jüpiter arasında bir kare açı oluşuyor. Kare açılar genelde biraz zorlar, bir gerilim yaratır.
Güneş ve Jüpiter karesi. Bu ikisi neden gerilim yaratıyor? Biri kimlik, diğeri şans gezegeni değil mi?
Öyle ama Jüpiter aynı zamanda abartıyı, aşırı iyimserliği de temsil eder. Güneş de egoyu, ben yaparım enerjisini. Bu ikisi kare açı yapınca, evet kendine güvenin artabilir, büyük düşünebilirsin ama aşırıya kaçma riski de artar.
Ama.
Gereğinden fazla risk almak, bütçeyi aşmak, tutamayacağın sözler vermek gibi. Özellikle Jüpiter şu an ikizlerde, yani senin para evinde, ikinci evde seyahat ediyor. Güneş de terazide, iş ve sağlık evinde, altıncı evde.
Anladım. Yani ben bu işi hallederim ya da bu yatırımı yapayım kesin kazanırım coşkusuyla yola çıkıp sonra altından kalkamayacağın durumlara girme riski. Özellikle para ve iş konularında frene basmak mı lazım cuma günü?
Aynen öyle canım dinleyicim. Fazla açılmamak, gereğinden fazla söz vermemek önemli. Büyük hayaller harika ama planların sağlam mı, gerçekçi mi? Ona bakmak lazım. Hız değil, tutarlılık ve sürdürülebilirlik önemli. Ayağını yorganına göre uzatmak lazım yani.
Çok net bir uyarı oldu bu. Hayaller büyük, adımlar sağlam olsun diyoruz o zaman. Peki haftayı nasıl kapatıyoruz? Bu gerilimle mi yoksa daha sakin?
Haftayı biraz daha içe dönük, duygusal bir temayla kapatıyoruz aslında. Yine Cuma ve Cumartesi yani 17-18 Ekim civarında Güneş bu sefer Kiron'la bir karşıtlık yapıyor.
Kiron, yaralı şifacı. Karşıtlık yine bir gerilim mi demek?
Bir farkındalık, bir yüzleşme diyelim. Kiron bizim en derin yaralarımızı, hassasiyetlerimizi ama aynı zamanda şifa potansiyelimizi de gösterir. Güneşin onun karşısına geçmesi bu hassas noktaları aydınlatabilir, biraz tetikleyebilir.
Yani eski yaralar, güvensizlikler, belki o içimizdeki eleştirmen ses biraz daha yükselebilir mi o günlerde?
Mümkün, evet. Kendini yetersiz hissettiğin, sürekli bir şeyleri kanıtlamaya çalıştığın ya da eleştirilere aşırı alındığın konular su yüzüne çıkabilir. Özellikle son zamanlarda çok yüklendiysen, her şeyi tek başına halletmeye çalıştıysan bu açı sana şunu sordurabilir. Neden yardım istemiyorum ya da kime gerçekten güvenebilirim?
Dünya bilinçaltı 12. ev aksı üzerinde olduğu için belki işteki durumlar veya gizli korkular mı tetikleniyor?
Aynen öyle. İş yerindeki bir durum, bir eleştiri ya da sadece kendi içindeki yapamıyorum hissi, bunlar aslında şifalanmak için bir fırsat.
Yani zorlayıcı gibi görünse de aslında iyileşmek için bir kapı aralanıyor.
Kesinlikle. Astrolojideki zorlayıcı açılar hep böyledir. En büyük dersleri onlar verir. Bu Güneş-Kiron karşıtlığı, seni inciten o eski kalıpları fark etmen için bir davet. Kendine o kadar yüklenmeyi bırakman, kendine şefkat göstermen için.
Kendine şefkat çok önemli. Değerli hissetmek için illa bir şeyleri başarmak, dışarıdan onay almak gerekmediğini hatırlamak lazım belki de.
Tam olarak bu. O içindeki eleştirmeni duy ama ona tamam seni duydum ama şimdi direksiyonda ben varım ve kendime iyi davranacağım de. Hassas olmak, yardım istemek zayıflık değil.
Çok güzel söyledin. O olumsuz duyguları bastırmak yerine anlamak ve sevgiyle serbest bırakmak için bir şans yani.
Aynen öyle. Kendine karşı daha anlayışlı, daha nazik ol. Geçmişi şifalandırmak için bir fırsat bu.
Harika. O zaman haftayı bir toparlayalım mı canım boğalar için? Ana başlıklar nelerdi? Şöyle bir özet geçsek.
Tabii, hafta başı Venüs terazide. Günlük hayat, iş, sağlıkta denge ve uyum arayışı. Ama Venüs-Neptün karşıtlığı diyor ki, sınırlarını bil, gerçekçi ol.
Sonra Plüton ileri harekete geçiyor 10. evde. Kariyerde dönüm noktası, güçlenme, ilerleme zamanı. Oo!
Hafta ortası Venüs-Uranüs-Plüton uyumu. İşte sağlıkta, belki parada ani güzel sürprizler olabilir. Ama Cuma günü Güneş-Jüpiter karesi. Aman dikkat! Abartıdan, aşırı riskten kaçın, özellikle parada ve işte.
Ve hafta sonu Güneş-Kiron karşıtlığı, duygusal yaralarla yüzleşme, iç eleştirmeni susturma ve kendine bol bol şefkat gösterme zamanı, destek almaktan çekinme.
Evet, özetle denge, kariyerde ivme, finansal sağduyu ve içsel şifa haftası diyebiliriz.
Peki, tüm bu temaları kapsayan bu haftanın Boğa burcu mottosu ne olabilir sence? Şöyle akılda kalıcı bir şey.
Düşüneyim.
Belki şöyle diyebiliriz, dengeyi bulduğunda gücünü keşfedersin.
Aa, çok güzel. Dengeyi bulduğunda gücünü keşfedersin. Canım boğalar, bu sözü aklınızda tutun bu hafta. Belki de o aradığın denge aslında içinde saklı duran gücü ortaya çıkarmanın ta kendisidir. Aşklarım, umarım bu yorumlar, bu sohbet haftanıza ışık tutar, size yol gösterir. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse şöyle aşağıdan bir beğeni bırakırsanız, belki tatlı bir yorum yazarsanız çok seviniriz. Enerjimiz yerine geliyor sizinle.
Evet, yorumlarınız, beğenileriniz bize de yol gösteriyor aslında.
Hatta henüz ailemize katılmadıysanız, yani abone olmadıysanız, abone olursanız enerjimiz daha da büyür. Sonraki haftalarda da birlikte oluruz, değil mi?
Sizin varlığınız bize güç veriyor.
Kesinlikle sizlerin katılımı bu sohbetleri daha da zenginleştiriyor.
O zaman haftaya görüşmek üzere canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Dengeyle ve güçle kalın. Hoşça kalın.